Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber çiftliğimizdeki traktörlerden biri olan Deutz fahr beş bin yüz on G'yi anlatacağız. Bu traktör, bu traktörü iki bin on yedi senesinde aldık ve traktörden memnunuz. Hiçbir arıza çıkartmadı. E, bu da iyi bir şey yani. Çiftçinin istediği zaten böyle bir, böyle bir traktörün olması. Neyse. E, traktör tanıtmaya başladım. Onar taneden dört kırkar kiloluk dört yüz kiloluk ağırlık var önüne. Bu da yeterli bir ağırlık. Yağ banyolu fren var. dört tekerinde de. Bu da iyi bir şey yani güven açısından. İsterseniz kaputu açalım. Ee, akümüz. Akü üç seneden beri hala sağlam. Bir şey olmadı. Ee, filtremiz, hava filtremiz. Ee, radyatörlerimiz. Ee, ondan sonra işte pervane, su koyma yeri, filtrelerimiz. Bu kadar. Yani dinamomuz da var. Ee, lastiğimiz üç yüz kırk seksen beş D yirmi sekiz numara. Yani e, burada bir tane Deutz çok güzel bir sandık yerleştirmiş. Bu da iyi bir şey. Ee, arka lastiğimize geçelim. dört yüz yirmi seksen beş D otuz sekiz numara lastik var. Ayrıca altmışar kiloluktan iki tane ağırlık koymuşlar. yüz yirmi kiloluk ağırlık var. E bu da iyi yani. Çekişini güçlendirir. E burada e, arka arkasına ekipmanı takarken yardım üç tane tuş koymuşlar. İndirip kaldırma ve e, bir de şey mi, mi, kuyruk mili çalıştırma. E, kurt ağızlı kollar konulmuş. Zaten artık her motorda var bunlar. Orta kol kendisinden. Altı hidrolik çıkışı var. E, motorun arka kaldırma kapasitesi beş ton. E, bu da yani bu beygir emsallerinde yeterli bir şey. E, alt çekimiz. İki çeşitli kuyruk mili var. Bir ters bir düz. E, bir tane yağ, yağlı frenli romoklar için olan bir tane çıkış var burada. Bir tane elektrik soketimiz var. E, bir de e, burada şey bu çıkışlardaki pislikleri atmak için Deutz buraya güzel bir şey, şey yaptırmış. Bu da iyi bir şey. E, şöyle geçelim. E, yakıt litresi toplam yüz kırk beş litre. Bu da bu beygir emsalleri için normal, yani tam, yani uzun saatler çalışabilirsiniz. İçine geçelim. Şöyle.
Ee, traktörümüze levye yapmışlar. Ya tabii shuttle olsa daha iyi olurdu ama olsun. Ee, e, göstergeyle gelen direksiyon koymuşlar. Bu da iyi bir özellik. Ee, kornamız, sinyal, vitesimiz. Burada seri takviye falan da burada yapabilirsiniz. Burada normalde on vites var. Bu her bir şeyi bölüyor buradakilerde. beş ana vitesimiz var. dört tane takviye vitesimiz var. Ee, motorun motor kırk ileri kırk geri şanzıman. Ayrıca bunu da diyelim. Burada e, kolları kapatma şeysi var. Yani kollar hiçbir şekilde inmiyor aşağıya. Bu da iyi bir özellik yani. Yolda giderken malzemeniz birden oturur yani başka bir traktör olsa. Ama böyle bir şey konumlandırmışlar. Bu da iyi olmuş. E, tek tuşla indirip tek tuşla kaldırma. Bu da iyi. Yani tarlalarda rahat edebilirsiniz. P T O. E, P T O Auto diye bir tuş var burada. Bu da e, P T O'yu kapatıyor. Yani hiçbir şekilde çalıştıramıyorsunuz. Bu da iyi bir özellik. Devir sabitleyici var. Diferansiyel kilidi. Çift çekeri. E, burada el gazımız var. Burada hassasiyet ayarları. Ne kadar hızlı, ne kadar yavaş indirme ayarı. Yani, e, alt tane hidrolik çıkışı var demiştik. Bunlar da onları kontrol şeyleri. Burada da bir tane daha indirip kaldırma şeyi var. E, buraya bir de bir sürü çakmaklık koymuşlar tabi. Yani ne işe yarayacağını ben de bilmiyorum ama hiç kullanmadık. Ama yararlı bir şeydir herhalde. Burada da sigorta yeri konumlandırmışlar. Bu da iyi bir şey. Yani rahatça buradan alabilirsiniz. Şey yapabilirsiniz. Ee, burada e, devir, devirimiz falan var. beş yüz kırk bin. Normal ekonomi olarak. E, el frenimiz. Koltuğumuz ileri geri gelebiliyor. İşte arka camı açmak için burada güzel bir şey yapmışlar. Böyle iki mandallı. Böyle bir şey yapmışlar. Bu da iyi bir şey. Hostes koltuğumuz var. Ee, yeterli. Yani e, klimamız var. E, klima yerleri çok iyi konumlandırılmış. Yani tam şoförün şeyine göre. Işıklandırmamız gece çalışmak için. E, burada da par- parklarla beraber yanan ışık konumlandırmışlar. E, tabii şimdi yanmıyor. E, buradaki ışık ya buraya gösteriyor yani. Yani şöyle göstereyim. Evet. Bu işe yarıyor. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarla görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.